Tarif et kuşlarını hacı.
Bunların hepsi erkektir. O masadakilerin hepsi erkektir. Yani bunların içinde dişi yok. Bunlar hep erkek. Elleri kırıktır yani bunların da ara. Yerleri dar olduğu için kışındır. Dişi erkek ayırdığımdan dolayı bunların yeri dar olduğu için elleri kırıktır. Yani eller böyle değil. Eller aynı papağan eli gibidir. Dişi erkek var mı? Yok. Bunlar da dişi oluyor.
Dişileri göster hacı.
Dişiler burada. Bunlar bu ağaçtakiler de dişidir. Bunlar o dişi.
Bunlar dişi.
Bu miskinin yanındaki de dişi.
Şu dişi.
O tek olan da dişi. Ha buraya da bak. Ha bu tek olan da dişi. Bunların ikisi yani yanında olanların ikisi de dişi.
Bu ikisi de dişi.
Bunlar da dişi. O da dişi. Bunlar ağaçtakiler dişidir yani. Ağacın üstünde görünenler.
Bunlar erkek.
Bunlar erkek o yerdekiler. Bunlar hepsi erkek. 6 tane 7 tane erkek var zaten. Fazla erkek yok. 9 dişi 7 erkek var. 2 dişi fazlalığım var. Öyle onlar da bir iç içe gezerken oluyor. Ondan sonrası seyredene kalmış.
Başka diyeceğim bir şey var mı hacı?
Diyeceğim bakanlara selam söyle. Hepsine selam olsun. Diyeceğim o kadar.